Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından özel görüntülerinden, özel karelerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel aşk dolu, sevgi dolu muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden yepyeni bir videonu siz, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların, muhteşem karelerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın, hoşça kalın.